B B L ameliyatında teknik şu. Hastanın belli bölgelerinden yağları alıyoruz ve e, özellikle poponun arkasına ve basenlere, yan bölgesine, yanlara doğru veriyoruz. Popoya volüm vermek için. Şimdi bu işlem yapılırken herhangi bir yer kesilmiyor. Sadece küçük delikler açılıyor. Çünkü yağ almayı biz kanüller vasıtasıyla yapıyoruz. Bu kanüllerin de e, çapları işte iki ile beş milimetre arasında değişiyor. Dolayısıyla bu kanülleri vücut deri altına e, sokacak şekilde küçük delikler açıyoruz. O deliklerden bu kanülleri içeriye sokuyoruz ve hastanın yağını topluyoruz. E, bu deliklerin sayısı e, alanın genişliğine, yağ miktarına göre değişiyor. Bize hem o bölgelerden yağ toplamak için hem de yağı enjekte etmek için kullandığımız delikler bunlar. Ama e, bir kesi yapmıyoruz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınızı aşağıya bekliyoruz. Görüşmek üzere.